Evet, beş N bir S programına hoş geldiniz. Sigortacı Gazetesi'nin YouTube kanalında yayınlanan beş N bir S programının bugünkü konuğu Ray Sigorta C E O'su sevgili Koray Erdoğan. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle Koray Bey, iki bin yirmi sektör değerlendirmesini yapalım. Daha sonra şirketinizin özeline gireriz. iki bin yirmi tabii hepimiz için çok değişik bir yıl oldu. Sektör için de değişik bir yıl oldu. Daha önce en azından bizim yaşadığımız dönemde deneyimlemediğimiz bir sürü şeyi deneyimledik. Ee, uzaktan çalışma bunlardan en önemlisi. Ee, sigorta şirketleri bu dönemde Darboğaz'daki paydaşlarını koruma aşamasında nasıl davrandı? Sektör iki bin yirmi yılını genel olarak nasıl geçirdi? Bir kısa değerlendirme alabilir miyiz?
Tabii Sema Hanım, aslında iki bin yirmi yılı hem dünya için, hem Türkiye için, hem de sigorta sektörü için çok zor bir yıl oldu. Yani sizin de bahsettiğiniz gibi aslında daha önce hiç deneyimlemediğimiz bir tecrübe yaşadık. O da hani sağlık olarak başlayan, aslında daha sonra ekonomik krize dönüşebilen, aslında hem insanların çalışma şekillerini, ilişkilerini, yaşam tarzlarını çok derinden etkileyen bir krize karşı karşıya kaldık. Yani bunun belki de en önemli kısmı uzaktan çalışmaydı. Bence uzaktan çalışma şu, şu anlamda çok önemliydi. Sadece mekansal bir değişim değildi. Yani İnsanların yaklaşımlarını, işe bakışlarını, günlük rutinlerini çok derinden etkiledi. Ben bunun orta ve uzun vadede kurum kültürleri üzerinde çok büyük etkisi olacağını düşünüyorum. Kurumlar bu kurum kültürünü korumakta uzun vadede çok zorlanacaklar. Şimdi ekonomi anlamında baktığınız zaman şimdi Türkiye ekonomisi iki bin yirminin sonunda muhtemelen büyüyecek gibi gözüküyor. Yani bir buçuk iki düzeyinde. Bu bence konjonktürü düşünürsek çok büyük başarı. Şimdi sigorta sektörü için nasıl geçti? Bence kötü bir yıldı sigorta sektörü için. Biz bazen şunu yapabiliyoruz. Şimdi sigorta sektörünü biz yöneticiler, bunu ben de zaman zaman yapıyorum. Sigorta sektörünü sigorta şirketlerinden ibaret zannediyoruz. Halbuki sigorta sektöründe şirketlerin dışında çok önemli paydaşlarımız var. Şimdi sigorta sektörü açısından baktığımız zaman çok güzel bir yıl oldu. Nasıl bir güzel bir yıl oldu? Şimdi yüzde on yedi nokta yedi hayat dışı büyümesi var. Yani enflasyon üzerinde bir büyüme. Şimdi karlılıklara bakıyorum ben. Üçüncü çeyrek karlılıklarına. Hani yüzde yüz on dörtlük bir karlılık hiç görülmemiş.
Hiç görülmemiş bir e, rakam. <laughs> Evet.
Trafikte bir teknik kar yazdık. Üçüncü çeyrek itibariyle. Şimdi yüzde yüz on dörtlük bir kar artışı, yedi nokta dört milyara ulaşan bir karlılık çok önemli başarı. Enflasyonun üzerinde bir büyüme rakamı, realde büyüme yaşamışız. Ama şimdi bunu bu biraz detayına indiğiniz zaman rakamda şunu görüyorsunuz. Ya bu sektörün kendi dinamikleri yarattığı bir başarı değildi. Temel nedeni aslında sigorta sektörünün kendi dinamikleri dışındaki işte kasko, trafik ve sağlık branşlarından geliyor. Yani sokağa çıkma kısıtlamaları, işte seyahat yasakları, insanların çok önemli rahatsızlıkları haricinde hastaneye gitmeme tercihleri bu karlılığın temel nedeni.
Doğru. Hasarların ötelenmesi sanki, değil mi?
Kesinlikle öyle. Ama şimdi tabii.
<laughs> Bir illüzyon.
Ama detayına indiğiniz zaman şöyle bir şeyle karşı karşıya kalıyorsunuz büyüme rakamlarında. Şimdi acentelerin Gelirlerin yüzde otuz sekizini trafik sigortası oluşturuyor. Şimdi trafik branşındaki büyüme sekiz nokta altı olmuş. Yani enflasyon çok altında. Kaskoda yüzde on dört olmuş. Şimdi ikisinin toplamı yüzde altmışlar civarında acentelerin gelirlerini oluşturuyor. Şimdi gelirinizin yüzde otuz sekizini oluşturan bir branştaki yüzde sekiz nokta altılık bir büyüme aslında bu kesimin gelirleri üzerinde çok yıkıcı bir etkisi oldu. Dolayısıyla aslında keza hasar frekanslarındaki düşüş de işte eksperlerin ve servislerin gelirlerinde çok önemli bir azalışa sebep oldu. Yani şöyle bakmak lazım. Sigorta şirketleri için çok iyi bir yıl ama diğer paydaşlar için o kadar bir iyi bir yıl olmadı maalesef.
Peki sektör dengelemek adına en azından endüstrinin bu geçici de olsa geçici dönemde aldıklarını acentelerine ve diğer paydaşlarına verme aşamasında sektör bir şeyler yapabildi mi?
Hı hı. Sema Hanım, aslında burada sektördeki bazı oyuncular çok iyi bir tecrübe geçirdiler bu dönemde. Aslında iyi de bir sınav verdiler bence. Nasıl? Ama bunun genele yayılıp yayılmadığı konusu biraz da aslında ilgili paydaşların değerlendirmesi gereken bir konu. Tüketiciler nezdinde bence sigorta şirketleri iyi bir sınav verdi. Özellikle kovid on dokuzun teminat kapsamına alınması çok önemliydi. Keza dönem içerisinde yaşamış olduğumuz aslında önemli hasarlardaki sigorta sektörünün çok hızlı hareket etmesi de yine çok önemli bir şeydi, sınavdı. Ama acentelere yaklaşım konusunda, eksperlere yaklaşım konusunda ve diğer paydaşlara yaklaşım konusunda bütün şirketlerin aynı başarıyla hareket ettiğini ben düşünmüyorum. Ama ben şöyle, şöyle bakıyorum. Biz kendi şirketimiz açısından baktığımız zaman bence biz çok güzel bir sınav verdik. Hatta biz acenteler destek kampanyasını başlatan şirketiz. Trafik ve kaskoda ek komisyonlara başladık.
Hmm.
Yetmedi. Peşin komisyonlara finansman desteği sağladık. Daha sonrasında özellikle taksi sayılarının artırılması, vadesi gelen borçların ötelenmesi gibi desteklerle devam ettik. Yıl sonunda şunu yaptık aslında. Protokoller nedeniyle, protokoller nedeniyle kazanımlarda çok daha büyük esneklik gösterdik.
Hmm.
Çünkü pandemi nedeniyle aslında gerçekleşmelerde çok büyük problemler oldu. Bunlarda ciddi destek verdik. O da yetmedi. Ray Sigorta olarak iyi bir yıl geçirdiğimiz için üç milyon T L ek bir ödeme yaptık acentelerimize. Bonus ödemesi ki iki yüz doksan dört tane acentemiz bundan faydalandı. Ve bakın burada hiçbir zorunluluk yoktu Ray Sigorta olarak.
Harika.
Dedik ki çok iyi bir yıl geçirdik. İyi geçirdiğimiz yılda katkısı olan acentelerimizi biz bunu paylaşalım dedik. Ve ben şöyle bakıyorum, biz üzerimize düşeni fazlasıyla yaptık. Yani birkaç oyuncu daha gerçekten bunu fazlasıyla yaptı. Çok ciddi destek oldu. Genele yayıldı mı konusu biraz da aslında ilgili paydaşların değerlendirmesi gereken bir konu.
Tebrik ederim gerçekten. Ben bilmiyordum.
Çok teşekkür ederim.
Ben diğer rakamları soracaktım şimdi size sorumda. iki bin yirmi döneminde sizin rakamlarınıza baktığımda Performansınızın gayet iyi gittiğini, hani yine pandemiye rağmen iyi gittiğini ve aynı zamanda da esasında müşteri ve çalışan memnuniyetinizin de yerinde olduğunu, yani sanki böyle bir e, overall'da gayet iyi bir yıl geçirdiğinizi ben görüyorum ve söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Siz nasıl değerlendirirsiniz Ray Sigorta'yı?
Ya aslında bizim iki bin yirmi için konseptimiz de şeydi. dört dörtlük yıl olarak tamamladık biz. Şöyle, şimdi yüzde otuz yedi büyüdük. Hani yüzde on yedi nokta yedi büyüdüğünü düşünürsek hayat dışı sektörün çok önemli bir başarı. İkincisi tabii bir büyümenin detayına bakmak gerekiyor. Biz trafikle büyümedik. Trafiğin toplam portföydeki payı yüzde yirmi altıya kadar geriledi. Biz trafik dışındaki branşlarda, oto dışı branşlarda büyüdük. Bizim iki bin yirmi sonunda oto dışının toplam portföy içerisindeki pay yüzde elli yediye yükseldi. Şimdi böyle bir ve biz bu büyüme rakamını dört yıldır üst üste yapıyoruz.
Bunu nasıl başardınız? Çünkü sigorta sektöründe büyümek çok kolay.
Hı hı.
Fakat sürdürülebilir ve karlı büyüme ve sermayedarın da mutlu olacağı şekilde büyümek gerçekten çok zor.
Hı hı.
Hepimiz biliyoruz bunu. Ama sizin portföyünüze baktığımda e, hani bu karlı olan branşlardaki büyümeniz, oto sigortalarındaki dengeniz gayet güzel. Bunu nasıl başardınız?
Aslında siz de çok uzun süreler üst düzey yöneticilik yaptınız sektörde. Ben şöyle bakıyorum, çok iyi biliyorsunuz. Şimdi biz başından beri en azından ben yönetici olarak şunu yapmaya çalıştım. Çalışanı merkeze koyduk. Çalışan şirketin merkezinde, odağında. Onları dinledik. Onların ihtiyaçlarına cevap vermeye çalıştık. Bu birinci kısmı. İkinci kısmı müşteriler. Müşteri deneyimi bizim için her zaman öncelikli konu oldu. Tabii bunların devamında mutlaka altyapınızın hazır olması gerekiyor. Şimdi acentelerle ilişkiniz, kanallarla ilişkiniz, bizim en önemli farkımız şirket olarak ulaşılabilir olmamız. Her kademedeki arkadaşlarımız, ben dahil yedi yirmi dört ulaşılabilir durumdayız. Bu aslında bu tutarlılık, bu istikrar aslında Ray Sigorta'da başarıyı da getirdi. Gerçekten merkeze koyduğunuz bir çalışan ki beş yıldır bunun için çok büyük çaba sarf ettik. Ray Sigorta iki bin on dokuz yılında Great Place to Work sertifikalı bir iş yeri oldu. iki bin yirmi yılında da Türkiye'nin en iyi işverenleri listesine girdik. Bakın benim ilk genel müdür olduğum zaman anket yaptığımızdaki skor inanılmaz kötüydü, onu söyleyebilirim. Ama biz dört yıl, beş yıl boyunca sürekli uğraştık. Dinledik, geri bildirimleri dikkate aldık ve ben şunu gördüm. Hani mutlu çalışanın finansal anlamda çok başarılı bir şirketi yarattığını, keza mutlu, memnun müşterinin de finansal sonuçlar ve sürdürülebilir başarı anlamında çok önem taşıdığını ben gördüm.
Kesinlikle, kesinlikle. Vizyon çünkü tepeden belirlenirken kadrolar tarafından içselleştirilmemişse o vizyon aslında sadece reklamlar oluyor.
Çok doğru.
Ama ürünün içi asıl çalışanlar, siz de doğru yere dokunmuşsunuz.
Hı hı.
Ee, gerçekten tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Peki iki bin yirmi birde Ray Sigorta'nın hedefleri neler ve Nasıl bir vizyonda iki bin yirmi yılının bu güzelliğini nasıl devam ettirmeyi düşünüyorsunuz?
Yani iki bin yirmi bir yılında da aslında son dört yıl, beş yılda yaptığımız gibi RaySigorta yine sektörün üzerinde büyüyor olacak. Karlı bir şekilde büyüyor olacak ve bunu sürdürülebilir branşlarda yapıyor olacak. Ama biz bunu yaparken iki bin yirmi birde sektör nasıl olacak konusu benim için biraz aslında bir soru işareti. Siz de çok yakından takip ediyorsunuz. Özellikle son çeyrekte başlayan ciddi bir yıkıcı bir rekabet var bence sektörde. Hani Nisan, Mayıs'ta tabii hasar frekanslarının çok düşmesi, sektör karlılığının çok artması aslında sigorta sektörünün bu alanda ciddi bir rekabetin içerisine girmesine yol açtı. Ben hep şunu söylüyorum. Bakın şimdi bir sektörün karlılığı kendi dinamiklerinden kaynaklanıyor ise, iş yapış biçimlerinden kaynaklanıyor ise, süreçlerin etkin hale getirilmesinden kaynaklanıyorsa bunu mutlaka fiyatlama yansıtılması gerekir. Ama karlılığın temel nedeni sizin dışınızdaki etmenlerden kaynaklanıyorsa ki bu iki bin yirmide böyle oldu bakın. Yani sigorta sektörünün karlılığının yüzde yüz on dört artması sektörün kendi dinamiğiyle yarattığı bir şey değil. Daha etkin ve efektif bir sigorta şirketi falan biz yaşamadık. Tamamen pandemiden kaynaklandı. Şimdi siz bunu fiyatlara yansıttığınız anda normalleşmeyle birlikte bunun çok yıkıcı bir etkisi olacak. O yüzden hani bunun hem büyüme üzerinde bir etkisi olacak hem de karlılık üzerinde çok önemli bir etkisi olacak. Ben burada sigorta sektörünün en azından iki bin yirmi birin başında biraz daha sağduyulu hareket etmesini beklerdim. Maalesef yani Şubat'ın ortasına geldik. Halen o yıkıcı rekabet, yani ben biraz da rasyon olmaktan çok daha uzak olduğunu düşünüyorum, devam ediyor. Nereye kadar devam edecek? Bunu zaman içerisinde görüyor olacağız ama benim şu anda gördüğüm hem büyüme anlamında hem karlılık anlamında iki bin yirminin çok çok gerisinde kalacak bir sektörle karşı karşıya kalabiliriz. Eğer bir, bir şey yapılmaz ise.
İnşallah çabuk toparlanır. Şirket bu vermiş olduğu bazılarının tabii yanlış kararlarından inşallah <laughs> erken dönülür. Şimdi siz RaySigorta olarak V I G gruba bağlısınız. Hı. Çok büyük bir grup. otuzdan fazla ülkede faaliyet gösteriyor bildiğim kadarıyla. Grubun Türkiye'ye bakışı nasıl ve Türkiye'de nasıl büyümenizi istiyor? Böyle bir talep var mı V I G grubundan size verilen?
Tabii grubun yani ülkeye yaklaşımı nasıl oluyor? Bence şöyle oluyor her zaman için. O ülkede faaliyet gösteren sigorta şirketi başarılı ise ülkeye çok sıcak bakıyorlar. Başarılı değilse çok soğuk bakmaya başlıyorlar bir yerden sonra. Ben son beş yıldır finansal sonuçlardan çok memnun olduklarını biliyorum. Hem büyüme rakamlarından hem karlılık rakamlarından. Bakışları çok olumlu. Böyle olduğu zaman da aslında ilave yatırımları her zaman düşünüyorlar. Şimdi en son işte yıl sonunda o deklare edildi. İşte Aegon'un dört ülkedeki operasyonlarını aldı. Türkiye'de bunların içerisinde. Yani son iki yıldır zaten Altyapı anlamında da Ray Sigorta'ya ciddi destek veriyorlar. Katkıları oluyor. Yani ülkeye çok sıcak bakıyorlar. Sigorta sektörüne çok sıcak bakıyorlar ki ben hayat tarafına girmelerinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim grubumuz çok güçlü hayat tarafında. Orada çok farklı değerler katacağını düşünüyorum. Yani çok olumlu bakıyorlar. Uzun vadede ülkenin penetrasyonu, özellikle penetrasyonu düşük olması nedeniyle potansiyelin çok yüksek olduğuna inanıyorlar ve tabii Ray Sigorta'nın sonuçları iyi olduğu müddetçe bu iyimserlik bence devam edeceklerdir diye düşünüyorum yani.
İyi bakmaya devam edecekler. E, bu da esasında genel müdürün de işini kolaylaştırıyor.
<laughs>
Yani grubun bakışı, siz ne kadar başarılı olursanız olun esasında direkt olarak sizin başarınızı artı eksi yöne götüren bir şey.
Hı hı. Kesinlikle. Tabii. Tabii Sema Hanım, ben şunu çok rahat söyleyebilirim. Her zaman da söylüyorum, her yerde söylüyorum. Şimdi bizim grubumuzda, şimdi sektörün içinde olduğumuz için siz de biliyorsunuz. Birçok uluslararası şirkette aslında karar süreçleri önemli ölçüde yurt dışına bağlı. Bakın ben altı yıl oldu. Bütün kararlar Ray Sigorta içerisindeki ekip tarafından verilir. Yurt dışı hiçbir şey, hiçbir şekilde karışmaz, müdahil olmaz. Ben şöyle bakıyorum. Ben birinci gün bunu konuştum zaten bu pozisyona gelirken. Dedim ki bakın ben kendi ekibimde de aynı şeyi söylüyorum. Şimdi birini bir pozisyona koyduğunuz zaman güveniyorsunuz demektir. O zaman arkasında duracaksınız. Şimdi ben sizi hem buraya bu pozisyona koyarım, ben hem sana güvenmem. Her şey gel bana danış, gel bana sor dediğiniz anda o zaman bu şirketin de başarılı olma ihtimali yok. Sizin yönetici olarak başarılı olma şansınız yok. Ben birinci gün bu kuralları koyduk biz. Ve bakın altı yıldır kararlarıma saygı duyuyorlar, kararlarımıza saygı duyuyorlar. Bütün kararları içeride alıyoruz ve çok hızlı karar alıyoruz. Bu bence çok büyük bir avantaj ve bunun sonuçlarını da görmüş durumdayız.
Kesinlikle, kesinlikle. Ama siz de tabii doğru karar alıp e, güvenini boşa çıkarmamışsınız.
Tabii ki.
E, öyle de bir e, şey var.
Hı hı.
Ben çünkü globalleşmede ne globalleşme ne lokal kalma. Ben glokal tabirini çok seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Tamam, globalliğin bizi ileriye götürecek olan şeylerini alalım ama sektörün içsel ve lokal dinamiklerini ve lokal yönetim stilini de tamamıyla bertaraf etmeyelim. Hani Amerikalıların meşhur one size fits all der. Ben hiç sevmem o lafı.
Hı. <laughs> Hı.
Ben hep butik hizmetten yanayım.
Kesinlikle.
Siz de Ray Sigorta Türkiye olarak o hizmeti veriyorsunuz.
Hı. Hı.
Peki Ray Sigorta'yı Türkiye'de rakiplerinden ayrı kılan bir takım ürünleri ve hizmetleri var olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Nedir bunlar? Hem müşteri açısından hem acente, broker, banka, bütün dağıtım kanalları açısından nasıl farklılıklarınız var hizmetlerinizde ve ürünlerinizde?
Hı hı. Hı hı. Bir kere ürün tarafı, özellikle yeni ürün tarafı benim çok önem verdiğim bir konu. Yani biz müşterilerin ihtiyacına göre ve döneme özel ürünlerle ön plana çıkmayı seviyoruz. Cyberella bunlardan bir tanesi, Baby on Board, yani sıfır beş yaş arası çocuklar olan aileler için özel bir kasko ürünü, ekonomik kasko, Ferdray'ın özel versiyonları, Prenses Kasko isimden dolayı biraz problem oldu ama <laughs> ama mutlaka şey yapıyoruz. Hani Kişiye özel, biraz daha tailor-made ürünlere çıkmayı seviyoruz ki çok büyük bir başarı yakaladık biz orada.
Hmm.
Hem hacim olarak hem karlılık anlamında. Şimdi bu birinci kısmı. Bu çok önem taşıyor bence. Hmm. Ekonomik kasko da aslında geçen sene ciddi bir şey yaptı, ivme yakaladı. İkinci kısmı hizmet tarafı. Bakın hani aslında az önce söylediğim şey şu anlamda önem taşıyor. Şimdi öyle bir sektörde çalışıyoruz ki hız her şey aslında. Çok hızlı olmanız gerekiyor. Ulaşılabilir olmanız gerekiyor. Kimsenin şöyle bir lüksü yok. Ya sen şimdi bana bunu gönder, ben sana iki ay sonra döneyim gibi lüksü yok. Çok hızlı olmanız gerekiyor. Ulaşılabilir olmanız gerekiyor. Ben hep şunu söylüyorum. Yani benim cep telefonum acentelerin tamamında vardır. Yani başta çok eleştirdiler beni. Ya sakın verme, çok ararlar, çok sorarlar falan. Böyle bir şey yok. Bakın bir acente sizi yılda belki iki ya da üç defa arıyor. Ve arıyorsa sizi gerçekten çok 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 önemlidir o konu onun için.
Ya güven unsurunun altında sanırım e, yöneticilere ulaşmak, erişmek acenteler açısından çok büyük önem arz ediyor.
Tabii. Kesinlikle.
Ben otuz yıldır sektördeyim ve otuz yıldır da bu değişmeyen bir gerçek.
Kesinlikle.
Ne kadar dijitalleşme olursa olsun o acentenin yöneticisine ulaşması gerekiyor bana göre.
Ama yani ama bizim biraz öyle değil mi? Şimdi halen daha dijitalleşmenin bu kadar gündemde olduğu bir hani sektörde üretimin çok büyük kısmı acenteler üzerinden geliyor. Çünkü öyle bir şey ürün satıyorsunuz ki soyut bir şey. Bir kağıt parçası veriyorsunuz, diyorsunuz ki yarın bir hasarınız olursa işte ben senin yüz milyon dolarlık hasarını öderim. Bu çok ekstrem bir şey aslında baktığınız zaman yaptığımız iş.
Çok, çok değişik bir şey esasında.
Çünkü markete gittiğiniz zaman önce ürünü alıyorsunuz, sonra parayı veriyorsunuz.
<laughs>
Bizde nasıl bir tane kağıt parçasını alıyorsunuz, parayı veriyorsunuz. Bir gün hasarınız olur ise işte o hasar yüz milyon dolar da olabilir.
Söz esasında bu sadece bir söz.
Ben öderim tabii ki. İşte güven. Şimdi güven de birinci unsur bence şey. O güveni yakalamak için de o temas, o dokunma, o yakınlık, o güven bence çok önem taşıyor. O yüzden bu sigorta sektöründe bütün dünyada da böyle bu arada. Bu güven çok çok önemli bir unsur olacak. Güvenin bu kadar önemli olduğu bir sektörde o temas çok önemli olacak. Çünkü öyle bir müşterisi oluyor ki onun için artık çok çok önem taşıyor. Orada bir sorun olduğunda hani bütün kademeleri geçtikten sonra evet halen çözememiş, size ulaşması gerekiyor ise size ulaşması gerekiyor.
Evet.
Çünkü dediğim gibi sizi zaten yılda bir ya da iki defa arıyor.
Ben buradayım sözü sadece sigortacılıkta da değil esasında. Hani dostlukta da, e, iş arkadaşlığında da ben buradayım ne olursa sözü gerçekten tam acente şirket ilişkisinde top noktada bir kriter bana göre.
Tabii Sema Hanım, bir de şu var. Hani bu sadece acente tarafında değil bence. Hani tabii aslında Ray'daki ortamı görmek için maalesef bu pandemi nedeniyle biz bunu çok yaşayamıyoruz bir yıldır ama şimdi Ray'daki ortamı bir görmek lazım. Başarıyı, başarının sebebini anlamak için. Bakın bizde şeydir, o ilişki bütün her kademede vardır. Yani uzman yardımcısı dahil olmak üzere şirketin C E O'su ile görüşmek istiyorsa bakın o gün görüşür.
Şimdi onu soracaktım.
Bizde tabii.
Bu aldığınız bir takım ödüller var sizin.
Hı.
Başta söylediğiniz, biraz ondan da bahsedebilir miyiz?
Tabii.
Özellikle çalışan memnuniyetiyle ilgili, müşteri memnuniyetiyle ilgili var mı bilemiyorum ama e, onlardan biraz bahsedebilirseniz en azından biz de feyz almış oluruz.
Hı. Hı. Var. Tabii. Hı hı. Estağfurullah. Şimdi burada çalışan, az önce söylediğim gibi çalışanı İşin odağına, merkezine koyduğunuz zaman başarı geliyor bence. O çok önemli. Çünkü gerçekten o hani o dedike olması, inanması hem yönetim ekibine hem şirketine başarı, başarıda çok önemli bir faktör diye düşünüyorum. Bizde nasıl bir ortam var? Şöyle bir ortam var. Bizde bir kere açık kapı politikası uygulanır. Şimdi ben sektörde yirmi dört yılım oldu. Bunun on dört yılı farklı bir alandaydı ki ben o alan nedeniyle bütün şirketleri görme şansım da oldu. Şimdi bizim sektörde maalesef şey vardır böyle, kapalı kapılar vardır, ayrı asansörler vardır, geçiremez bariyerler vardır, işte restoranlar ayrıdır, yemekhaneler ayrıdır falan. Şimdi bizim şirketteki ortamı görmeniz lazım. Şimdi bize şöyledir. Bize şirketin C E O'su dahil herkes eşittir. Yani bize ayrı asansör yoktur, ayrı yemekhane yoktur, ayrı masa yoktur. Herkes tablo şeklinde alır yemeğini, sıraya girer, yemeğini yer. Yer varsa o da. Bütün şirket yönetiminde açık kapı politikası vardır. Bakın kapılar kapanmaz bize yönetimde. Çünkü dolayısıyla bir şirket çalışanı görüşmek istediğinde mutlaka o gün sizinle görüşür. Tabii biz dört beş yıl bunun üzerine çok çalıştık. Değil mi? Anketlerle, Great Place to Work'le ciddi çalışmalar yaptık. Çok düşük bir skorla başladık ama en son aldığımız skor bizim Türkiye'nin en iyi işverenleri arasına soktu ki yani çok çok yüksek, yüksek bir skorla girdik biz. Bu benim için çok önemliydi ve ben şunu gördüm bakın. Şirket çalışanlarının memnuniyeti ve skoru arttığı sürece şirketin finansal performansı da arttı. Ciddi bir korelasyon var aralarında aslında.
Kesinlikle, kesinlikle var.
Ben onu çok gördüm. Çok yaşadım burada. beş yıl üst üste ben bunu yaşadım. O skorla birlikte aslında finansal performanstaki iyileşmeyi de gördüm.
Bir de adalet ve eşitlik şu anda hele e, dünyada çok sorgulanan iki kavram. Siz tam olarak da o olguların üzerine basmışsınız.
Hı hı.
Hani herkesin adil ve eşit bir ortamda, iş ortamında çalışıyor olması e, mutlaka ki e, etkinliklerine de sebebiyet veriyordur.
Tabii ben şöyle bakıyorum, hani inandırıcı olmanız gerekiyor. Yani söylemlerle eylemlerinizin örtüşüyor olması gerekiyor. Şimdi biz bir ekibiz diyorsunuz. Sonra kapalı kapılar ardında kendinize farklı bir dünya kuruyorsunuz. Bu yani çalışanlar çok akıllı. Gözlemliyor. Sizin söylediğinizden ziyade ne yaptığınıza çok dikkat ediyor. O yüzden onların örtüşüyor olması gerekiyor.
Aynen, aynen. Bana ne yapacağımı söyleme, ne yapacaksan kendin yap göreyim <laughs> diye bakıyorlar.
Tabii. <laughs> Tabii tabii. Hani müşteri tarafında da şimdi şöyle bir şey. Mükemmel müşteri memnuniyeti ödülünü aldık. Bu da bizim için çok önemli bir konuydu. Hmm. Çünkü müşteriye yaşattığınız deneyim aslında kalıcı başarı için çok çok önemli. Bunun için de çok emek verdik. Hatta tek tek uğraşıyoruz süreçler üzerinde. Ki bu da bizim aslında ilk üçe girmemiz de bizim açımızdan çok çok önemli bir süreçti.
Kaç çalışanınız var şu anda Koray Bey?
üç yüz olduk.
Süpermiş. Şimdi biraz da günlük hayattaki Koray Bey'e bakalım.
Hı hı.
Bu iş hayatındakiydi. Ben sizi takip ediyorum sosyal medyadan da. Muay Thai diye bir sporla ilgileniyorsunuz. Ben de zaten sizin sayenizde öğrendim bu ismi ve bu sporu. Ve gördüğüm kadarıyla boş zamanlarınızda da bayağı ciddi, profesyonel yapıyorsunuz.
Tabii.
Nedir bu sporun amacı ve size nasıl bir tatmin veriyor?
Tabii spor, ben zaman zaman röportajlarda söyledim. Spor benim için nefes almak gibi bir şey. Yani olmazsa olmaz. Hayatımın çok önemli bir parçası. on dört yaşında başladım ben spora. Koşmayla başladım. Ben yirmi yirmi beş yıl koştum.
Yani on beş on yedi kilometre falan koştum her gün. Ankara'nın soğuğunda bir de kışında.
Hmm.
Sonra koşmadan sonra biraz daha farklı sporlara yöneldim. İşte CrossFit vardı. Son on yıldır, son on yıldır da Muay Thai var. Şimdi koşma tabii son on yıldır çok yaptığım spor değil. Biraz daha şey, koşma ancak ve ancak çok özel bir organizasyon olur ise onlar için yapıyoruz.
Biraz daha outdoor'dan indoor'a geçmişsiniz esasında.
Tabii.
<laughs>
Tabii outdoor'da şu an dediğim gibi sadece çok özel bir amaç için olursa. Mesela en son Darüşşafaka için yaptık iki bin on dokuzda. Söz konusu eğitimse yardıma koşarız kampanyasında. Hatta RaySigorta ekibi olarak kurumsal firmalar arasında birinci olduk.
Hmm, evet.
Ve yüz kırk yedi öğrencimizi aslında bir yıllık eğitim masraflarını karşıladık ekip olarak.
Evet. Süper, harika.
O, ama son on yıldır şimdi Muay Thai aslında şey, hani kökeni bin üç yüzlere kadar dayanan bir spor. Hani çok güzel bir spor, çok yüksek eforlu bir spor. Çok ciddi bir efor istiyor.
Bu bir dövüş sanatı mıdır?
Dövüş aslında savunmadan ziyade biraz da saldırı aslında.
Dövüş sanatı. Evet, ben hep savunma zannediyordum onu ama içinde saldırı da var.
Biraz daha saldırı yönü biraz daha yoğun bir spor. Yani bin üç yüzlere kadar dayanıyor ama ben şöyle bakıyorum.
Evet.
Hani Muay Thai ben kendi kişiliğime çok yani benzettim aslında sporu. Çok disiplin isteyen, kararlılık isteyen, bir düzen isteyen. İş hayatımdan çok parçalar buldum ben kendimde. İşte rakibi gözlemek, yeri geldiğinde şey bir adım geriye çekilip defanslı durabilmek. Yeri geldiğinde
Dövüştüğünüz hocanızı da çok seviyorsunuz bu arada. Hani bu da demek ki kişilik özelliği, hani <laughs> rekabet değil, beraberlik değil, rekaberlik hani.
yani <laughs> tabii tabii.
<laughs> Ee, hem dövüşüyorsunuz hem de birbirinizle iletişiminiz de gayet iyi gördüğüm kadarıyla.
Tabii tabii. Çok çok iyi. Ya bu burada aslında hoca çok önem taşıyor. Yani nasıl şirkette lider yönetici çok önem taşıyorsa orada hoca çok önem taşıyor.
Hmm.
Hani size nasıl? Çünkü Muay Thai sadece bir yere vurmak olayı değil aslında. Felsefesi var, anlayışı var, yaklaşımı var, bir seremonisi var, bir rutini var. Bunların hepsini aslında verebiliyorsa o sporu çok seviyorsunuz ve çok bağlı oluyorsunuz o spora. Bakın şöyle söyleyeyim ben. Ben Anadolu yakasındaki insanlara muhabbetimi kestim. Ama hocam Anadolu yakasında. Ben geceleyin saat on on birde, pandemi öncesinden bahsediyorum, kalkıp Avrupa yakasından Anadolu yakasına antrenmana gidiyorum ve bizim antrenmanlarımız iki saat sürüyor. Ben gece saat ikide biz antrenmanı bitiriyoruz.
Hmm.
Ben eve gelip yatıyordum yani.
Böyle bir aşk yani.
Böyle bir aşk.
<laughs>
Yani ben dediğim gibi karşı tarafta kimseyle görüşmüyorum artık. Arkadaşlarımla ilişkimi kestim yani.
Seyredenlere de duyurulsun. Koray Bey'i bir yere çağıracaksanız Avrupa yakasında çağırın.
Zaten beni tanıyanlar biliyor. Kolay kolay gelmiyorum zaten.
Yoksa Muay Thai'la gelir size. <laughs> Peki içinizde ukde kalan ve gerçekleştirmek istediğiniz bir hayal var mı?
<laughs> Gelmiyorum. Hmm. Var var.
Ne var?
<laughs> Var aslında.
Paylaşmak ister misiniz?
<laughs> Benim bir Everest'e tırmanma olayım var.
<laughs>
Benim epeydir de aklımda olan bir şeydi. Aslında iki bin yirmi içinde düşün, planlamıştım bunu. Fakat bu pandemi nedeniyle olmadı. Tabii zirveye kadar yok.
Var mı böyle bir altyapınız peki? Hani ama direkt Everest, en, en tepeden başlayayım.
Yok. Ama şöyle. Yok. sekiz bin sekiz yüze kadar değil tabii ki.
<laughs>
Yani bir, en azından bir beş bin üç yüze kadar hani tırmanmak. İlk kamp bölgesine kadar. Bu tabii zaman içerisinde yapabileceğim bir şey. O kadar kolay bir şey değil. Yani beş bin üç yüz için bile şey, üç haftalık, dört haftalık bir şey gerekiyor.
Hmm.
Hani bir çalışma gerekiyor, bir kondisyon gerekiyor, bir profesyonel bir ekiple yürütüyor olmanız gerekiyor.
Hmm.
Bu benim hep aklımdaydı.
Belki iki bin yirmi ikide yaparsınız.
iki bin yirmi ikide hedeflerim arasında koydum. Yani ben gerçekten şey, yani o niye önemli? Şu, şöyle de, şu açıdan da önem taşıyor. Benim ilk genel müdür olduğumda aslında konsept olarak da çok kullandığım bir konsept. Yani kendi Everest'ini bulmak aslında. Kendi zirvene tırmanmak, kendi ideallerini gerçekleştirmek, kendi potansiyelini keşfetmek.
Hmm.
Bazen şey gibi oluyor. Yani Muay Thai de öyle düşünülebiliyor. Yani çok ekstrem şeylermiş gibi gözüküyor ama ben şöyle bakıyorum. Yani kontrol edebildiğiniz bir risk çerçevesinde potansiyelinizi zorlamak çok güzeldir bence.
Hmm.
Ya potansiyelinizi başka türlü göremiyorsunuz. O limitleri zorlamanız gerekiyor ama tabii ki kontrolsüz bir şekilde değil. Bu da
O zaman sizin zirveniz nedir? Kişilik olarak zirveniz nedir?
<laughs> onu zaman içerisinde görüyorsunuz.
<laughs>
Aslında sizin mutlaka bir şeyiniz var. Sizin bir zirveniz var ama o potansiyeli zorlayarak aslında ben son altı yılda yaptıklarımı düşünüyorum aslında kendi açımdan. Kendi zirvemi aslında her seferinde bir adım daha öteye taşıdığım gibi gözüküyor.
Hmm.
Ne zamana kadar gideceksiniz aslında dediğim gibi o potansiyelinize ulaştığınız gün.
Hmm. Sürekli güncelliyorsunuz zirvenizi.
Onu çok, tabii onu çok bilemiyorsunuz aslında.
<laughs>
Çünkü onu zorlamadığınız zaman o potansiyeli görme şansınız da olmuyor. Hmm. Çok ekstrem gibi gözüküyor ama dediğim gibi biraz daha şey gibi hani potansiyelinizi görme anlamındaki bir yolculuk gibi görüyorum ben onu.
Süper. Peki kapanış sorusu olarak da çok değerli bir markanın yöneticisisiniz. Ben de hep bugüne kadar severek izledim Ray Sigorta'nın yaptıklarını. Bugün çalışanlarınıza, acentelerinize, tüm iş ortaklarınıza buradan seslenmeniz gerekirse ne dersiniz iki bin yirmi bir için?
Hı hı. Ya hem iki bin yirmi bir hem de sonrası için şunu söyleyebilirim. Ben bunu çok da kullanıyorum şirket içerisinde de. Hani acente dostlarla bir araya geldiğim zaman da çok kullanıyorum. Bu bir maraton. Bu maraton olduğunun farkında olmak gerekiyor. Ya bunu sadece kısa vadeli kazanımlar olarak baktığınız zaman maalesef çok başarılı olamıyorsunuz. Bu iş hayatında da geçerli. Farklı alanlarda da geçerli. Sabırlı olmak gerekiyor. Hani inanmak gerekiyor. İnandığınız bir ekiple yola çıkmak gerekiyor. Yol arkadaşını çok doğru belirlemek gerekiyor. Bu dediğim gibi çalışanlar için de geçerli, acentler için de çok geçerli bir şey. Doğru bir yol arkadaşı sizi çok doğru bir yere götürüyor. Ya ben evet unutmamak gerekiyor. Yaşananları, yapılanları unutmamak gerekiyor. Doğru bir arkadaş, güveneceğiniz bir yol arkadaşı belirleyip onunla devam etmek gerekiyor. Bu dediğim gibi hem çalışan için hem de şirket için çok çok önem taşıyor.
Daha uzun başarılı yıllara diyorum inşallah. Ray Sigorta'yı daha iyi yerlerde, bir numaralarda görürsünüz.
Çok teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah.
Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Koray Erdoğan'dı. Samimi içten yaklaşımı ve düşünceler için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.